Merhaba, Çalışan Annenin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle fıstıklı şöbiyet yapacağız. Malzemelerimiz hazır. Hazırsanız siz de başlayalım. Her yerine gelecek şekilde yağlıyoruz. Ben 10 tane yufkayı şu şekilde kenara ayırdım. Katladım tek tek ki hem saydım hem yerden dolayı hem de kurumasın diğerleri diye diğerlerini kaldırdım. Önemli olan üstüne düzgün yerleştirmeniz ve her yerini yağlamanız. 10 katımızı yağladık. Şimdi kesiyoruz. Şimdi içine şöyle bir tatlı kaşığı dolusu kadar kaymak ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar da Antep fıstığı ekledim. Ucunu bastırdım. Yağlamış olduğum tepsiye diziyorum. Şöbiyetler hazır. Üzerlerini de yağladık. Şu şekilde sırt sırta verecek şekilde koyuyoruz. Çünkü şu ağızlarının açılmasını engellememiz gerekiyor. 20 tane çıktı. 10 adet yufkayla yaptım. Gerisini yine kullanacağım tabii. Börek de yapabilirim. İsterseniz bunun cevizlisini de yapabilirsiniz. Gayet lezzetli oluyor. Şimdi 20-25 dakika kadar pişecekler. Fırınımızı 180 dereceye ayarlıyoruz. Ardından 20-25 dakika kadar bekliyoruz ve şerbetini dökeceğiz. Soğuk şerbet sıcak tatlı olacak. Şöbiyetlerimizi aldık. Fırından çıkardık. Şu an şöbiyetlerimiz sıcak, şerbetimiz soğuk. Hemen şerbetimi alıyorum. Her şöbiyetin üstüne gelecek şekilde serpiyorum. Ben şerbetimi 2'ye 2 yaptım. 2 bardak su, 2 bardak şeker. Siz bunu nasıl isterseniz, çok yapacaksanız 3 bardak da yapabilirsiniz. Ben 2 tepsi yaptım zaten. Güzelce şerbetledik. Şimdi şerbetini çekmesini bekliyoruz. Çeken şöbiyetimiz harika gözüküyor. Şimdi size sunum için tabağa alacağım. Ben diğer tepsiden denedim. Tadı enfes olmuş. Hemen sunuma geçiyorum.
Tabağımıza aldık. Sizlere sunum için hazırladım. Tavsiyem bu arada yeşil fıstığı ben kabuklu fıstıktan kullandım kırıp. Lezzeti çok yerinde fakat yeşil değil, böyle ceviz gibi gözüküyor ama çok lezzetli bir fıstık aslında. O yüzden toz fıstık almanızda yarar var. Görüp alın en azından. Onun dışında her şey yolunda. Gördüğünüz gibi zaten çok çıtır bir baklava. Dibi de çok güzel pişti, alt tarafı. Ben diğer tepsiden tadına baktım. İnanılmaz lezzetli olmuş. Yapılışı 10 dakika, yemesi saniyeler alıyor. Öyle söyleyeyim size. Şimdiden afiyet olsun. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.